Uğur Vlog arkadaşlar geri döndü. Uğur Vlog'da artık daha çok içerik göreceksiniz. Haftada bir video atacağım. Çok şey geldi. Şimdi beraber bir dışarı çıkalım. Kamera için bu kamerayı bayağıdır kullanmıyordum. Bu kamera için gideceğim, bir tane pil alacağım ekstra yedek. Ayrıca bir de şeyini alacağım. O yüzden şimdi Ataşehir tarafından çıkıyoruz. Arabaya bineceğiz. Eminönü tarafına geçeceğiz. Pandemide de dışarısının nasıl olduğunu bayağıdır merak ediyorum. Ben bayağıdır evden çıkmıyorum. O yüzden gidiyoruz. Seko telefonda bekliyor. Ben videonun açılışını yaptım. Ha bak, bir de size bunları göstereceğim arkadaşlar. Bunları bir internet sitesinden aldım. yüz elli lira ama gece bir ışık veriyor. Kafayı yiyeceksiniz. Seko! Uğur Vlog'a bir şey demek ister misin?
Kime?
Uğur Vlog. Yeni kanalım.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Bol izlemeler inşallah.
İnşallah Sekom. Artık kanka ne MasterChef'i yazacağım etikete. Seko'nun şeyi o. Ne MasterChef yazacağız etikete, ne de başka bir şey, değil mi Seko?
Sen bilirsin kanka. Ben sadece öyle bir tavsiyede bulundum sana.
Vallahi inşallah olur Sekom, bakalım güzel izleneceğini düşünüyorum. Kanka vlog daha keyifli. Çekmeyi daha çok seviyorum ya. Diğer içeriği yaparken işte bir malzeme alman gerekiyor, bir şey yürütmen gerekiyor. Kanka vlog gününü geçiriyorsun yani.
Evet öyle.
Öyle Sekom. Kapak fotoğrafını yapar mısın lan videonun?
Yaparız.
Senin var ya. O kel kafanı öpesim geliyor Seko.
Ya.
Var mı bir isteğin? Öpüyorum kanka. Giyineceğim, Eminönü'ne gideceğim. Evde bir çöp var bak. Şuraya bak. Bu, bu gördüğünüz çöp. Size göstereyim. Tamamen şunun çöpü. Bir tane kutuyu böyle arşivlemişler. Kollemişler. Ne yapmışlarsa. Bir tane daha geldi. Onu da kollemişler. Bunları size gece şeyini göstereceğim. Nasıl oluyor, nasıl bitiyor diye. Işıkları falan nasıl diye. Şimdi beraber bir dışarı çıkalım. Kamerayı bayağıdır kullanmıyordum. Kanka ben vlog çekmeyi çok seviyorum ya. Hadi gidelim. Çöpü attım ama böyle bir çöp atma şekli yok. Var ya şuraya bak. Allah'ım sen affet ya Rabbim. Kamerayı bırakıp bir de buradan gidiyormuşum. Hurdacı geldi. Kaç. Haydi söyle onu nasıl sevdiğini. Şimdi şeye gideceğiz. Üsküdar tarafına gideceğiz. Orada bir otoparka koyacağım. Cüzdanım burada mı? Cüzdanım buralardadır ya. Buradan Eminönü'ne geçeceğiz yani kanka. Üsküdar'a gideceğiz. Şimdi metro ile geçmek çok istiyorum. Metro ile çok kısa sürüyor. Ama şehre geçmeyeceğim. Metro ile geçmeyeceğim. Çünkü kapalı alanı sevmiyorum artık. Kapalı alanı sevmediğim için direkt ben buradan abi basacağım, şeye gideceğim. Üsküdar tarafına gittikten sonra oradan feribotla Eminönü'ne geçerim. Eminönü'nde de pil alacağız. Ondan sonra orada daha uygun satıyorlar diye gidiyorum bu arada. Benim fotoğraf makinesi falan aldığım yer orada bir herif. Ona gideceğiz yani. Alacağız, geri döneceğiz. Ondan sonra bütün gün evdeyiz. Şimdi Seko ile konuştum. Seko bana şey dedi. Kanka dedi işte Sirkeci'ye kadar gitmene gerek yok. Ben de bastım şeye doğru gidiyorum şu an. Media Markt'a doğru gidiyorum. Orada vardır dedi. Şimdi Sirkeci'ye gitmem benim yirmi dakika kanka. Şimdi buradan çıktım şeye doğru gitmem altı dakika falan verecek. Buradan döneceğiz. Şimdi Media Markt'a gidiyoruz. Şimdi geldik otoparka da şurayı şöyle çekeyim de unutmamak için. J altı. Şimdi H E S kodu diye bir şey var. Bu H E S kodunun ne olduğunu daha önceden biliyorsunuzdur belki. Bilmiyorsanız da ben söyleyeyim. Bu alışveriş merkezlerine falan girerken kimin girdiğini, kimin çıktığını falan görmek için herhalde. A V M giriş. Buradan gideceğiz. As burası kapalı. Şimdi ben nereden gideceğim? Bak burası kapalı.
Otoparkta arabayı park etmek problem değil. Park ettikten sonra A V M'ye girmek problem. Herkes yürüyor A V M'ye giriyor. Şuradan diyor bak. Şuradan A V M'ye gireceğiz. Burası M R. M R'da ben ilk defa bu kadar boş otopark yeri gördüm yani. Herkes otoparkta dolaşıyor. Girişi kimse bulamadı şu an. Arkadaşlar bu arada bu kanal yeni olduğu için sizden bir abonelik rica edeceğim artık. Bu kanala bir abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Zaten yakın zamanda güzel işler yapmaya başlarız vlog kanalında diye düşünüyorum ben. Hadi A V M'ye. Şimdi güvenliğe kadar gidiyoruz beraber. Şimdi şöyle bir uygulama arkadaşlar. Böyle bu şekilde size bir bağlantı veriyor. Bağlantı verdiğinizde her yere gidebiliyorsunuz. Hayat eve sığar diye bir uygulama. Geliyorsun güvenliğe okutuyorsun şeyini. Ondan sonra içeri giriyor. O adam da kare kodu okutuyor şeye. Ondan sonra bitiyor. Lap diye içeri alıyorlar ondan sonra zaten. Kötü bir şey söyleyeceğim de MediaMarkt'ta yokmuş. Şimdi D N R'a bakacağız. D N R'da da inşallah vardır. Yoksa buradan şimdi saat beşe doğru geliyor. Biz bu trafikte çıkarsak pil mil hiçbir şey alamayız. iki bin yirmiyi gerçekten hiç sevmiyorum ya. Hiç sevemediğim bir yıl oldu herhalde. Bu yılda doğanlar acaba kendini şu an nasıl hissediyor? Herkes onlara böyle kötü gözle bakıyorlar. Ne demişler? Kendi bildiğini yapacaksın. D N R'da da yok. D N R'da da yok ve şu an çok acayip sinirlerim bozuk. Çünkü saat beşe yaklaşıyor. Ve acayip trafik var ve şu maske beni o kadar geriyor ki. A V M'ye bak, bomboş. Şuraya bak. Kimse yok. Geçen sene Black Friday'de burada var ya, insanlar uçuyordu uçuyordu Black Friday. Şimdi kimse yok A V M'de. Ne oldu? iki bin yirmi geldi işte bak. Şimdi nereden bulacağım bilmiyorum. Karşıya geçersem imkanı yok. Saat sekizde anca evde olurum yani. Bir de sokağa çıkma yasağı başlıyor falan. Saat dokuzda ölürüm yani ben buraya gelene kadar. O yüzden Anadolu yakasında falan bir yerde bulmaya çalışıyorum. Kadıköy'e falan giderim herhalde, bilmiyorum. Bilmiyorum, navigasyona bakacağım işte. Fotoğrafçı yazacağım, nereyi verirse artık. Şimdi şöyle bir yer buldum. Kadıköy'deymiş. İnşallah şimdi de arabayı bulurum. Her yerde çünkü J altı yazıyor. Bak bizim yerimiz J altıydı. Burası da J altı, şurası da J altı. üç tane J altı gezdim. Aa, arabam lan bu. Benim arabam bu değil muhtemelen. Bu mu değil. Burada Allah'ım bu kadar gerizekalı olamazsın. Araba burada ve ben üç tur attım şu anda yani. Şimdi buradan çıkacağız. Ee, Merve var bizim e, jimnastik hocamız. Onunla bir buluşacağım. Çünkü bir video var e, diğer kanala çekmek için, böyle işte o jimnastikçi biri olduğu için onunla buluşacağım. Belki bir şeyler yapabiliriz onunla bizim kanal için. Onu görüşeceğiz. Ondan sonra e, şu kanalda ya bu kamera için gideceğim, pil alacağım ama Kadıköy'de yok yani şeyde M R A V M'de yokmuş. Allah belanı versin. Video çekiyoruz, yavaş geç. Orada yokmuş, şimdi şeye gidiyorum. İşte öyle yani, Kadıköy'e gidiyorum. Kadıköy'de ne olacak ne edecek hiç bilmiyorum. Bu arada bu kamerayı gerçekten çok beğeniyorum. Çok değiştirmek var kafamda. E O S R falan çıkmış Canon'un, onları belki alabilirim diyordum kendi kendime de. Kamera da bence gayet güzel ya. Götürüyor yani. Şimdi Kadıköy'e gidiyoruz. Utanmıyor gözlerimin içine bakarken yüreğim mahvoluyor. Kadıköy'e geldik de böyle bir durum var şimdi Kadıköy'e gelmişken. Şuraya bak. Herkes Christmas kutluyor. Oğlum iki bin yirmideyiz. Gözlüğümden, camımdan önümü göremiyorum. Millet Christmas kutluyor. Şimdi şeye gideceğiz. Pil almaya. Pil işini halledelim sonra rahatız. Şu pil hallederse hafta sonu çok güzel vlog çekerim evde. Ama halledemezsek telefondan çekerim. Yine çekerim yani, sıkıntı yok. Geldiğimiz yeri görsen ağlarsın. Şöyle bir yere geldik. Buranın nere olduğunu kimse bilmiyor. Şuraya bak.
Geldik, elli sekiz numaraymış. Allah akıl fikir versin. Yok yine kamera mamera ekipman ekipman hiçbir şey yok. Gidiyoruz eve.
Yani iki yüz yetmiş beş, yüz yirmi beş, dört yüz, beş yüz lira oldu hepsi.
Tamam abi. Şimdi pilimizi aldık. Hafta sonu şarjımızı da aldık. Bunun üstüne koymak için bir tane de ışık aldık. O zaman akşam korona partisi başlasın. Akşam görüşürüz. Geldik eve. Ya şu arabada o kadar eşya var ki hiçbirini alasım yok şu an ya. Evdeyiz. Evet, gelsin şimdi Z raporu. Arkadaşlar bu Z raporu bana özel bir şey. Şimdi aldığımız malzemeler, böyle bir tane şarj aleti aldım. Bu, bu kameranın direkt şeyini şarj edebilmek için pilini. Şu şekilde bir ışık aldım. Daha takmadım bunu. Bu arada bu çok güçlü bir ışık. Bunun belki linkini bulursam altta da verebilirim bu şekilde ışıkları size linkini. Kamera ekipmanlarının linkini vereceğim videoda ya. Bütün bak şu an mesela ortam böyle olduğunu düşün, tamam mı? Bunu kameranın tepesine bir takıyorsun baba. Şu an bu birinci kademesi. Bak şu bir. Bu iki. Bu da üç. Gayet kuvvetli bu ışık ve fiyatı yaklaşık yüz on lira falan yani. Değer mi? Bence ağır değer. Bir de L E D olması çok iyi bir şey. Şimdi şu arkadaki ışığı yakayım. Arkada normalde softbox var işte, yani normal bir softbox. Onun ışığı da böyle gün ışığı. Bunun farklı şeylerini de buldum ben. İçinde filtreleri falan da çıkıyor bak bu şekilde. İçinde filtreleri de var. Tripoda takmak için bir tane ayağı var. Bunun ne işe yaradığını size söyleyeceğim. Bu tripoda takma ayağı benim çok işime yarayacak. İçinde de bu ışığın direkt bu şekilde filtreleri var. Yani şu ışığı kapatayım ben. Şu mesela şöyle bir gece filtresi, tamam mı? Normal ışık rengi bu. Bu filtreyi öne takıyorsun, böyle oluyor. Mat bir filtre var. Bunu önüne takıyorsun. Bu birazcık daha doygunluğu arttırıyor. Bir de böyle gün ışığı filtresi var. Bunu da öne takıyorsun böyle. Wow, bunu çok beğendim. Bunun linkini ben hemen size bulur atarım aşağıya. Problem yok. Şimdi buna yüz otuz lira falan bir para verdim. yüz otuz ya da yüz yirmi beş tam hatırlamıyorum. Fişi yanımda, ona bakacağım şimdi. Ya şu pil o kadar pahalı ki. Yani şu pile arkadaşlar yaklaşık iki yüz yirmi yedi lira mı iki yüz yirmi sekiz lira mı ne para verdik. Toplam bir beş yüz lira falan harcadık yani. Bu sadece kamera ekipmanları için sadece beş yüz lira falan bir harcadık. Olsun, sizin için değer. Biz bu işi yapmaktan keyif alıyoruz. Siz de izlemekten keyif alıyorsanız ne mutlu bana. Ee, böyle bir alışveriş oldu açıkçası benim için. Yarın günlerden cuma, cuma işte yarın çıkarız muhtemelen hep beraber bir alışverişimizi yaparız. Çünkü cumartesi pazar karantina. Cumartesi pazar karantina olduğu için de belki yarın videoyu bitirip cumartesi pazar karantinada size bir video çekip onu yayınlayabilirim. Böyle bir video oldu. Bunu da neyde kullanacağımı söyleseniz, bu işi nasıl monte edeceğim biliyor musun? Bak bu led direkt böyle. Bu bildiğiniz üzere kendisi bir led. Sadece içinde işte led parçaları var ve çok kuvvetli. Ben uygun fiyata bulduğum için gerçekten almak istedim. Çünkü istiyordum böyle bir şey. Bu şekilde kamera ekipmanları vesaire falan filan, kullandığım kameranın linki, işte kurgu yaptığım montajda kullandığım her şeyin linkini falan bu videoda aşağı bırakacağım. Üstüme giydiğim, mutfakta kullandığım her şeyin linkini bırakıyorum. Şimdi diğer gün görüşürüz herhalde. Artık şimdi bu ortalığı toplarım. Bir de size bu gece gelen ışıkları göstereceğim demiştim ya videonun başında, bu direkler. Şöyle bir ışık veriyor. Bu Philips Hue'lar normalde bu şekilde ışık veriyor. R G B. Ama bunun böyle bir özelliği var. Şimdi direkt ben bunun ışığını istediğimde değiştirebiliyorum.
Bak şimdi. Yeşil. Bu şekilde değiştirebiliyorum. Bu da çok güzel bir özellik. Ve fiyatını size söyleyeyim mi şunun? Şunun fiyatı yüz elli lira. Baksana. Bütün ışıklar var. Yani reklam oluyor diye diyebilirsiniz ama işte para vermedim gerçekten yani. yüz elli lira bu ışık için bir para değil. Kumandası var bu şekilde. Kapata tıklıyorsun. Sadece tek sıkıntısı çok yakın olman lazım buna yani. Kapata tıklıyorsun, kapanıyor ama çok yakın olman lazım. Bu ışıkları da size gösterdiğime göre bence bugünlük görevimi tamamladım düşünüyorum. Şimdi şu case'e bu kamerayı monte edeceğim. Ondan sonra bir kere daha açarım nasıl olmuş diye. Ondan sonra diğer gün görüşürüz. Ya bir şey kalmadı zaten ya. Bir on saniye sonra falan diğer gün olacak. Evet, günaydın ikinci günden. Bugün bugünkü raporu geçiyorum. Bugün şimdi Sabri ile buluşacağım. Bugün günlerden cuma, cumartesi, pazar bildiğiniz üzere karantina var. Bugün Sabri ile buluşacağım. Sabri ile buluştuktan sonra bu biz şirket açtık şimdi. Şirketi işte bankada halledilmesi gereken bir sürü iş varmış. Onları halledeceğiz. Ofise geçeceğim. Diğer kanala çektiğimiz videodan belki bir spoiler veririm size. Onu gösteririm. Onu yapacağız. Onun kurgusu bitecek. Bu videonun ve diğer kanalın videosunun kapak fotoğrafı yapılacak. Ee, ondan sonra asker arkadaşlarım olan Semih'le Aykut'u alacağım. Eve geleceğim. Karantinaya üç erkek gireceğiz. Yani. O zaman çok da vakit kaybetmeden çıkalım. Zaten ben hazırlandım. Ama kötü bir durum var. Ben cüzdanımı bulamıyorum. Yani ciddi anlamda cüzdanım yok. Sadece yüz lira nakitim var. Başka hiçbir türlü cüzdanımı bulamadım şu an. O durum beni biraz gerdi. İnşallah bir yerden çıkar. Yani arabadadır diye ümit ediyorum ama arabaya da baktım. Arabada da değildi. Bir de böyle bir para buldum. Yani bu para ne parası bilmiyorum ama. Bunu bilen varsa yazabilirse çok sevinirim. Böyle bir para buldum. Bir de para ediyormuş, zengin oluyormuş. Da etseydi ben de olmazdı zaten, onu biliyoruz. O zaman çok da vakit kaybetmeden çıkalım ki işlerimizi halledelim. Saat kaç? Bu arada ben dün ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Dün telefonum bir anda kapandı. Yukarıda bu ev dubleks. Üst katta bu tam merdivenin yanında şey duruyor. Telefonum duruyor. Telefon abi aşağı bir düş annemle konuşurken çuturt diye. Ondan sonra kırıldı. Ben de tabii gittim hemen. Canım tamircime yaptırdım. Allah razı olsun. Şimdi çıkalım. Ay gerçekten ama artık yani sadece yatıp sabaha kadar yatıp diğer güne bir daha yatarak girmek istiyorum. Pandemi var, herkes dışarıda ve biz de dışarı çıkıyoruz ve ben bu durumu sevmiyorum. Arkadaşlar yok yok vallahi yok. Cüzdan yok. Cüzdanımı kaybettim. Ne olacak bilmiyorum ama kaybettim yani. Alo.
Ha, ne yaptın?
Kanka ben şimdi hazırım, çıktım evden, seni bekliyorum. Ama bir sıkıntı var kanka, ben cüzdanımı bulamıyorum.
Kimliğin lazım.
Kimliği buldum da cüzdan yok.
Hı.
Kimliği buldum ama. Sen bana bir konum at, alayım seni kanka, saat on iki oldu. ikide ofise geçmem lazım.
Tamam. Bizim notere uğramamız lazım bir de.
Niye lan?
İmza sirküsü çıkaracağız. Şirketin imza sirkülerini.
Yani?
Yani işte imza sirkülerini var şirketin. Şirket adına imza at- attığında hep o aynı imzayı atman lazım yani. Benzer imzayı.
Hı.
Onu belgeleyen bir şey.
O ne kadar sürer kanka?
Not, işte noterde, noter gerçi öğle arasında. Senin ikide ne işin var?
Ofise gideceğim kanka, videoyu artık bir bakmam lazım. Hadi üçte gideyim. Yani ama gitmem lazım.
Pazartesi de açabiliriz banka hesabına.
Öyle mi diyorsun?
Bugün para almayacaksan acil değil yani banka hesabı. Şirket kuruldu. Fatura da kesebiliyorsun.
O zaman pazartesi açalım banka hesabını. O zaman pazartesi hepsini halledelim.
Tamam. Ben şimdi vergi levhasını atıyorum sana. Tamam ya ben banka hesabını şeyden hemen aç diyorum. Ödeme alacağım falan demiştin ya.
Ben onu buradaki herhangi bir bankadan açsam olur mu lan?
Bende şeyler var ama.
Ha.
Birkaç evrak var. Evrak. Ya pazartesi beraber açarız onu.
Pazartesi buluşur gideriz o zaman.
Pazartesi beraber açarız onu.
E tamam. Tamam aşkım.
Tamam.
Öptüm. Ben ofise geçiyorum o zaman. Var mı benlik bir işin?
Tamam. Ben sana vergi levhasını atıyorum şimdi. O da dursun sende.
Tamam tamam yavrum.
Tamam haydi öptüm.
Tamam hadi görüşürüz. Evet duydunuz. Sadece ofis işimiz kaldı. Ama pazartesi muhtemelen acayip iyi kitlenecek yani. Şimdi ofise gidelim. Ofisi zaten YouTuber durağından biliyorsunuz arkadaşlar. YouTuber durağı Ömer, yani bizim kardeşimiz, dostumuz, hem de YouTuber durağının sunucusu olan Ömer zaten hep ofise video çekiyor. Artık bir rakibi daha var. Uğur Vlog. YouTuber durağına karşı geliyorum. Ben de açacağım kamerayı kanka, gideceğim öyle her yere. Hadi gidiyoruz. Bir şey söyleyeceğim. Ciddi anlamda bir şey söyleyeceğim ama. Abi bu nasıl bir trafik? Kurban olayım ya. Herkes yola mı çıkmış ya? Şuraya bak. Kanka full kırmızı. Adam da mesaj attı tekrardan. Şuraya bak, full kırmızı. Gideceğimiz konum on yedi dakika. Verdiği süre otuz dakika. Ama yine ben sana bir şey söyleyeyim mi? İstanbul trafiğine göre on numara kanka yani. Bu arada Ömer'i aradım. Ömer dedim. Geliyorum ofise. Kanka dedim bir tane dedim case buldum dedim. Şimdi taktım dışına. Dedim bu case dedim ne kadar dedim eder dedim. Kanka dedi vallahi dedi şöyle dedi böyle dedi. Kanka dedim ben dedim dört yüz altmış lira verdim aldım. Hani değer mi dedim. Kanka dedi onların yuvaları dedi orijinalse dedi hiç dedi problem çıkarmaz dedi. yirmi sene kullanırsın dedi. Kanka ben de böyle yaptım. Dedim ki yirmiye böleyim dört yüz altmışı. Her sene dedim şu kadar para ödeyeceğim neredeyse. Matematiğim yetmedi. Öyle. Ofise geçiyoruz. Evet, ofise geldik. Yalnız bu ışık sayesinde Aysun abla var ya o kadar tatlı gözüküyorum ki. Bu arada Aysun abla dediğim de şey, önde bir tane ablamız var. Aysun abla. Bak. Aysun abla kapıyı açacak şimdi. Aysun abla asansörü çağıracak.
Ay sonra asansör açık.
Evet, ofise geldik. Bu arada Aysun abla bak dışındaki çerçeveyi falan daha yeni aldım. Işığımı daha yeni aldım. Etiketi falan üstünde.
Hayır, bilmiyorsun.
Parayı kıydım yine. Evet, şimdi ofise doğru çıkacağız. Size ofisi de göstereyim. Bugün bir de kurgu murgu yapacağız. Bak şimdi şu tatlılığa ya.
Bugün ofiste boya var boya var. Çok karışık. Bugün göstermiyorum.
Niye göstermeyin? İnsanlar bizi doğalken seviyor. O yüzden göstereceğim arkadaşlar. Siz ona kanmayın. Ben hepsini göstereceğim. Ha. Görüyorsunuz işte, anlatmaya gerek.
Ben antikorluyum oğlum.
Antikorlu ne? Sen zaten oldun değil mi korona?
Tabii ki oğlum.
Olmuş. Şimdi bak. Aynı YouTuber durağı gibi içeri gireceğim ve kamera hep açık olacak artık. Oo hello. Kendime kamera için case aldım bak.
Vay be.
Görüyor musun?
Mükemmel.
Ömer nerede?
Hadi içeriden.
Ne toplantısında? Oha, ofis ne çok değişmiş. Ofis çok değişmiş. Ömer, case'ime bak. Gel buraya gel. Burası bizim normalde zaten çekim yaptığımız bir alan. Burası böyle bir çekim alanı zaten.
Buraya böyle ışık verdiğimizde bu arkası, bu benim normal kanalda gördüğünüz videonun rengi gibi oluyor. Ofis full boyanıyor çünkü tek tona düşmesi istenmiş çoğu şeyin. Bütün ofisin aynı her yeri böyle tek ton olacakmış. O yüzden de ustalar bayağı uğraşıyor. Burası sessizlik odası. Silence ya. Burası sessizlik odası diye geçiyor. Buradan içeri bir giriyorsun. Hiç ses yok. Bak. Hiç ses yok. Çok rahat bir yer. Burada da böyle özel görüşmeleri falan olduğunda manitanla falan konuşacaksan hallediyorsun. Burası bizim ofis işte yani. Klasik. Şimdi ofisten çıktım fakat böyle bir durumla karşılaştık. Şimdi Sabri ile ben iş yapmaya geri gidiyorum. Şey, e, anasının ağzına. Ofise geldim cumartesi, yani bugün cuma. Yarın saat birde girecek olan video hala yapılmamış. Yani ne kurgusu başlanmış ne bir şey. Onu alacağım, onu kurgulayacağım. Ayrıca normalde bu videoyu ben cumartesi girecektim. Bu video cumartesi giremeyecek. Yani onu da halledemem. Yani mutlu mutlu bir şekilde geldiğim ofisten şu an sinir küpü gibi çıkıyorum. Sabri'yi almaya geldik. Kafam gözükmüyor ki. Şimdi Sabri binecek bak, geliyor. Hayatımda bu kadar kaliteli muhasebeci görmedim. Tarza bak. Oğlum sen nasıl bir muhasebecisin lan?
Selamünaleyküm. Yeni nesil muhasebeci.
Kanka yeni kanal açtım Uğur Vlog diye. Daha bin aboneyiz ama.
Abone olun arkadaşlar, abone olun.
Yes.
Yemek yapıyoruz.
Salak bunda yemek memek yok kanka. Öyle bir yere araba park ettik ki şuraya. Karşısında şöyle bir yer. Bu arada arkadaşlar şu anda İstanbul'un en çok e, korona görünen yerindeyiz. Şirin Evler. Neden notere geldik? Yani başka yerde noter yoktu. Şirin Evlere geldik. Burada korona kapmazsak hiçbir yerde kapmayız. Şu işleri halledeyim. Abi evet gerçekten çok kalabalık ya. Bir de her milletten insan var yani. Biri beni telefonda arıyor. Alo. Dur aşkım arayacağım. Şirin Evlere geldik şimdi. Tamam hadi bay bay. Böyle bir yer ama aşırı kalabalık. Kimsenin ne sosyal mesafe var. Şuraya baksana bir bak. Hem aşırı kalabalık hem de virüs olduğu için ben burada biraz tırsım açıkçası söyleyeyim de. Sabri dedi ki buradaymış. Noter beyimiz. Noter beyin yanına geldik. Halletmemiz gereken bir şey. Ne halledeceğiz Sabri biz?
Ee, şey alacağız. İmza sirküleri.
Böyle bir noter çıkışı yok. Kaç saat oldu Sabri?
Bir saat geçti. Bir saat.
Neden?
Araba da çekildi.
Araba çekilmemiştir. Dur. <laughs> Arabayı görmedik ama araba bir çekildiyse var ya sıçtık, ağır sıçtık ya.
Mesela bunun diyelim ne var?
Sana bir şey söyleyeyim mi Sabri?
Bir de kahvaltı yapmadım.
Kanka ben de kahvaltı yapmadım. Şu bankayı da halledelim. Saat kaç oğlum? Biz hala kahvaltı yapmadık ya.
Diyor dedi.
Saat üç buçuk. Abi şuraya bak, her yer o kadar kalabalık ki Sabri.
Abi bu, bu dükkanlar falan niye açık? Hani kapı yasak? Hani yasak der ya?
Baksana. Her yer güya yasak ama burada değil kanka. Burası çok farklı bir yer. Burası neresi? Şuraya bak kanka, şu kalabalığa bak.
Bilmiyorum. Hani yasak falan hani?
Kanka burada yasak masak yok muhtemelen.
Burada dışarıda yemek. Burada korona yok diyor. Kanka dışarıda yemek yemek yasak diyorlar. Millet herkes dışarıda yemek yiyor. Sabri şuraya bak.
Ya sen şimdi şeye bakasın. Araba yok orada.
Araba oradadır. Gerizekalılık yapma bence.
Göreceksin.
Bence net araba oradadır. Millet bize bakıyor kanka, elinde kamerayla dolaşan ya.
Göreceksin.
Böyle oğlum bu ne kalabalık.
Lan araba nerede?
Ananı sikeyim, araba yok. Harbi yok lan. Bir dakika arkadaşlar, durun bir dakika. Arkadaşlar size bir iyi bir kötü haberim var. Birinci haberim, TikTok şapkası buldum. Beresi satıyorlar TikTok şapkası. Bu kötü olandı. İyi haberim, arabayı satmamışlar. Ama şimdi araba bana vuracak. Oğlum bu nasıl bir semt lan? Dayı pardon dayı. Evet. Yok lan ne evet. Şimdi bankaya gideceğiz. Bir banka işimiz kaldı. Vlogları beğendiniz mi lan, doğruyu söyleyin. Bankaya gideceğiz. Bankada Sabri de var. Ben lisedeyken hep böyle vlog çekmek istiyordum. Artık çekiyorum. Bu kanalda özgürüz. Arabaya geldik. Ananı sikeyim. Arabayı vurdum. Kapıyı da vurdum.
Ananı sikeyim. Ne sıcak.
Bir buçuk saat nasıl olabiliyor da bir şeyde kalabiliyoruz. Hiç anlamış değilim Sabri. Sırf senin yüzünden şuradaki notere geldik. Kadıköy'de Madıköy'de bir notere gitseydik mis gibiydi işimiz.
Ben var ya hayatımda daha yavaş bir noter görmedim.
<laughs> Türkiye'nin en yavaş noterinde bir gün geçirmek.
Yok. Şirinev'de. Bakırköy yirminci noterliği. Gelin.
Bakırköy yirminci noter adını verdik. Ay yavaştı ama kanka, cidden yavaştı. Evet şimdi bankaya gidiyoruz. Burası Türkiye'nin ilk A V M'siymiş. Sabri söyledi. Ne kadar yalan ne kadar doğru bilmiyorum ama kanka çok eski. Atium diye bir A V M geldik şimdi. A V M güzel, biz A V M'nin içindeki İş Bankası'na gelmişiz. Benim daha yeni haberim oluyor. Ben dışarıda falan bir İş Bankası sanıyordum.
A V M'de oğlum. Tertemiz.
A V M, bu arada gerçek
A V M'nin burada yarısı banka.
evet. Pasaj gibi kanka, A V M gibi değil ki burası. Pasaj gibi bir yer yapmışlar. Değişik bir yer yani, baksana.
Ama eskiden A V M'ydi.
Eskiden ne varmış acaba burada? Çok merak ediyorum. Ha?
Ne?
Eskiden bence çok daha değişik bir yer olabilirmiş kanka. Öptüm hadi bak. Arkadaşlar bu benim şeyde çektiğim. Şimdi böyle bir şey yok. Bizim İş Bankası'nda daha önce hiç açmamıştık. Allah fluluğa bak. Benim İş Bankası'nda ilk fotoğrafım. Saçmalığa bak. Kaç yaşında abi o ya?
Yani e, üniversite zamanında çektirmişsin. Muhtemelen on yedi falan olması lazım.
Leşliğe bak, fotoğraf çok kötü. İnşallah telefon numaramı da ifşalamamışımdır az önce. <laughs> Farkında olmadan yoksa.
Kesersin orayı.
Evet öyle şimdi hallettikçe o işi çıkıyor Sabri de bu. Ama bugün atmadığım kadar imza attım diyebilirim yani gerçekten.
Evet ama bir de atmayacaksın.
Bir de asla atmak istemiyorum abi gerçekten.
Bir kere bitti.
Çok yoruldum abi.
Eyvallah.
Şirket açmak kolay mı öyle abi?
Evet.
Şimdi otoparka doğru geldik fakat e, bu görüntünün bu kadar iyi çıkması sebebi şu arkada şu kadar ledin olması. Otoparkın ışığı değil yani. Şurası siz de mi çekelim? Buyurun. Şimdi böyle bir durum var. <clears throat> Buraya geldik fakat bu otopark kaç senelik Sabri?
otuz, otuz iki, otuz üç senelik var.
Harbi mi?
Burası çok eski bir yer arkadaşlar. Çok.
Evet, şimdi atladık arabaya. Eve gidiyoruz. Yemekleri yedik. Ama kötü bir durum var. Trafiğe kaldık. Şu anda on altı kilometreyi bir saat on dakikada veriyor. Yani buradan yürümeye kalkarsak bir kilometreyi ne kadar da verecek? yedi sekiz dakika, yüz metreyi de hadi bir dakikada, yani yürüyerek gitsen de arabayla gittiğin gibi. Aynı, değişen bir şey yok. Ve eve geldik.